Şimdi Türkiye'de yeni bir <clears throat> darbe ortamı mı oluşuyor sorusunu manşete çıkardık. Darbe mi geliyor dedik. Şimdi bir darbenin olabilmesi için bir ülkede, ki Türkiye darbe konusunda dünyanın en uzman ülkelerinden bir tanesi, bir darbe ortamının oluşabilmesi için bir ülkede neler gerekir? Hangi şartlar oluşmalıdır ki darbe olur diyebiliriz?
Yani şöyle, darbeler cuntalar olarak asker içi rekabetler, askeri güçler veya silahlı güçler arası hizip çatışmaları, bunun dışında tutalım. Biz sosyolojik zemini olan darbeleri konuşalım. Yoksa hani Uganda'da, Afrika'da, Afrika'nın bazı ülkelerinde erken kalkan darbe yapıyor. O hizip çatışmalarından doğan bir şey. Ama Türkiye'deki darbelerin daha sosyolojik zemini vardır. Gerçi işte 1960 darbesi sosyolojik zemini yoktu ama bu Kemalist kesimi ikna etmek için, tatmin etmek için bir yönüyle. Yani Menderes'in ne darbe yapılacak bir durum vardı, ne idam edilecek bir durum vardı. Pekala hatalar yok değildi. Yani Menderes'in de son 1957'den sonraki dönemi Erdoğan'ın dönemine benzer. Kendisini çok güçlü vehmedip her şeyi yaparım, her şeye muktedirim havasındaydı ama bu ne darbe yapmayı meşrulaştırır, ne öyle bir siyasetçi idam etmeyi. Onun zaten sancısını, siyasetteki sıkıntısını hala çekiyoruz. Ama mesela 1980 ihtilali hiyerarşik de bir darbedir o. 60 hiyerarşik değildi, bir cuntalar, albaylar cuntasıydı.
Hı hı.
80 ihtilalinin sosyolojik meşruiyet zemini şöyle oluşturuldu. Bunun da sonradan itiraflarla oluştuğunu görüyoruz. Öyle yapıldığını, bir stratejinin gereği olduğunu. Sağ sol çatışmaları var.
Oluşturulduğunu yani.
Tabii oluşturulduğunu o itiraf da ettiler. Yani 80 darbesini yapan Kenan Evren de itiraf etti. İşte o darbenin olgunlaşmasını bekledik mesela. Bu Kenan Evren'in bir ifadesidir. Sonra 80 öncesinde aynı silahlarla, istihbarattan verilen silahlarla veya TSK'nın içindeki o gladio tarzı yapılarla hem sağcıların hem solcuların aynı silahların dağıtılıp çatıştırıldığını, gençlerin öldürüldüğünü filan bunlar ortaya çıkmış vakalar. Sağ sol çatışmalarıyla askerin gelmesinin meşruiyetine zemin hazırlandı. Ve ben o dönemleri iyi biliyorum. 1980, 79-80 ihtilaline gelirken 79-80'li yıllarda ülke o kadar bölünmüştü ki sokaklar parçalanmıştı. Mesela benim memleketim o zaman 50 bin nüfusluydu Uşak. Ya mahalle mahalle bölünmüştü. Bir mahalleden öbür mahalleye geçemiyorsun. İşte bir kısım ülkücülerin, bir kısım devrimcilerin, devrimcilerin içinde işte dev solcuların ayrı, halkın kurtuluşu ayrı, dev yolcular ayrı filan böyle kompartmanlara bölünmüştü. İnsanlar da bunalmıştı. Her gün birkaç genç ölüyor. Küçücük işte Uşak'ta bile her gün bir iki tane gencin, ben kaç tanesini de bilirim, öldürüldüğünü.
Bunalmıştı ve bu tablonun üzerine TSK darbe yapınca halkın önemli bir kısmı rahatladı. İyi dedi, anarşi bitecek. Ama daha sonra öğrendik ki bu tabloyu, bu sosyolojiyi ikna etmek için çatışmalara müsaade etmişler, körüklemişler, gençleri birbirine kırdırmışlar.
Hı hı.
Şimdi sosyolojisi darbelerin de eğer bir hizip darbesi ise bir sosyolojisinin olması lazım. Şu anda var mı? Bence şu anda var bir darbe sosyolojisi ama darbeler hiçbir şekilde
Ama az önce saydığınız maddeden yola çıkacak olursak sokaklarda öyle marjinal gruplar sahiplenmiş değil, mahalleleri sahiplenmiş değil, insanlar öldürülmüyor vesaire. Tamam, mafya hesaplaşmaları ya da birilerinin ayaklarına sıktırmaları, öldürmeleri falan oluyor ama az önce tarif ettiğiniz gibi değil.
o 80 öncesinin kendi şartlarıydı. Şu anda da farklı şartlar var. İşte biraz önce de gördük. Anayasayı dinlemeyen bir cumhurbaşkanı var. Yasaları keyfi uygulayan, mahkemelerin hukuktan tamamen uzaklaştığı, militanlaştığı bir şey var. Ekonominin tamamen bitirildiği, gelir uçurumunun oluştuğu, devletin her kesiminin politize olduğu, devleti kuran irade Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hiçbir hükmünün kalmadığı, kuvvetler ayrılığının tamamen bitirildiği, yani sayabilirsiniz. Bunların hepsi aslında mevcut yönetimin gönderilmesi için meşruiyet zeminleri. Yani bu mevcut yönetim şu anda gayrimeşru diyebiliriz. Hukuki zemini yok, sosyolojik zemini yok, anayasal zemini yok, hiçbir zemini yok. Ve tamamen gasp ettiği haklarla yürüyor. Ama bütün bunlara rağmen ordu gelsin darbe yapsın diyemeyiz. Demokrasilerin çözümü kendi içindedir. Bir grup gelip bunlara siz hukuksuzluk yaptığınız, sizi gönderiyoruz dediğinde yeni bir hukuksuzluk sürecini başlatmış olursunuz. Mesela kim yapacak? Diyelim Kemalistler yaptılar. Ergenekoncular. Onların uzantıları var hala ordunun içinde.
Hı hı.
Böyle bir darbe yaptıklarında bunun şu andaki Erdoğan'dan daha iyi olacağını düşünemeyiz, bilemeyiz. Hani kaldı ki Türkiye'deki darbeler birkaç yıllıktır. Sivillere yönetimi devretmek üzere olmuştur. Kalıcı olmamıştır yani.
Hı hı.
60 ihtilalinden sonra bazı darbeciler kalıcı olalım, iktidar devretmeyelim demiştir. Alparslan Türkeş de bunlardan birisidir. Bazı darbeciler hayır sivillere devredelim ama sonuç itibariyle Türkiye'deki darbeler balans ayarı kabilindendir. Böyle bile olsa bu darbe kabul edilemez. Demokrasilerde hiçbir zaman demokrasi teorileri açısından bir askeri gücün, bir silahlı gücün sivil bir yönetimi devirmesi kabul edilebilir değildir. Peki ne yapacağız?
Evet.
Mevcut yönetim bu kadar kirli, hukuksuz, parlamentoyu imha etmiş, yok etmiş, Anayasa Mahkemesi'ni dinlemiyor, hukuku dinlemiyor, mahkemeleri politize etmiş, sopa olarak kullanıyor. Yine bunun çözümünün sivil siyasetin içinde aranması lazım. Yani askeri bir darbe hiçbir zaman demokrasilerde çözüm değildir. Bir kısım askeri müdahaleler çözüm olabilir. O da şöyle, Mesela Ruanda'da olmuştu biliyorsunuz iç çatışma veya Bosna'da olan gibi. Eğer mevcut yönetim kendi insanlarını öldürüyor, büyük katliamlar yapıyorsa burada Birleşmiş Milletler kararıyla dışarıdan askerlerin müdahalesi söz konusu olabilir. Bu da uluslararası kuruluşun, yani BM gibi bir kuruluşun onayıyla olması lazım. Ruanda'da da öyleydi, Bosna'da da öyleydi. BM kararlarıyla oralara müdahale edildi ki mevcut yönetim kendi halkını öldürmesin.
Hı hı.
Bunların dışındaki askeri müdahaleler demokraside kabul edilmez, meşrulaştırılamaz ve gerekmez de.
Az önce,
Türkiye'nin yine ne yapıp yapıp sivil çözüm bulması lazım. Yani aydınların, başta CHP. CHP niye diyorum? Hani bütün umutsuzluğumuza rağmen, çünkü ana muhalefet partisi. Kürt partilerin, diğer partilerin, her siyasi aktörlerin Erdoğan'ın bu ülkeyi tüketmesi karşısında sivil çözümler geliştirmeleri lazım. Askeri çözümler, darbe gibi şeyler yeni problemlerin başlangıcı olur. Hatta mevcut problemleri daha da kangren haline getirebilir. Bu defa toplumsal yarılmalara, çatışmalara sebep olabilir.
evet. Şimdi bu noktada hani dediniz ya toplumsal olarak buna özellikle sivil siyaset ya da muhalefet partileri ön ayak olmalı ve bir çözüm bulunmalı, sivil bir çözüm bulunmalı dediniz ya. Bu tamam, yani hemfikiriz bu konuda.
Evet.
Ben de mesela bir darbe karşıtıyım. Kesinlikle en kötü hükümet en iyi darbeden daha iyidir diyen taraftayım. Dün dediğim şekilde. Şimdi bu noktada bir açmazımız, bir çıkmazımız var daha doğrusu. O da şu. Az önce konuştuğumuz konuda, CHP ile ilgili olarak konuştuğumuz konuda demiştik ki Erdoğan CHP'yi de tıpkı diğer küçük muhalefet partilerinde olduğu gibi zayıflatmak, parçalamak, kendi içinden parçalatmak ve tam olarak hakim olmak istiyor. Şimdi böyle bir durumda yani sivil siyasetin önü kapanmış oluyor. Muhalefet düşüncesinin de önü kapatılmış oluyor. Böyle bir noktada o zaman bu oluşum nasıl gerçekleşecek? Sivil bir çözüm nasıl bulunacak?
Ya muhalefet sadece siyasetle yapılmaz, siyasi partiler üzerinden olmaz. Sosyal muhalefet de vardır. İşte burada toplumun dokusu ortaya çıkıyor. Aydınların dokusu. Yani bunu başarabilen ülkeler var çok. Yani mesela Hitler'in işgallerine karşı toplumların çok iyi örgütlenerek Hitler'i ve Nazi ordularını def etmeleri vardır. Yani toplumun bir kısım aydınların uyarmasıyla, burada da maalesef Türkiye içinde çok baskın bir kontrol, denetim, otoriter bir rejim olduğu için bu halkı uyarma meselesi de Yurt dışındaki gazetecilere, her görüşten gazeteciye düşüyor. Yani toplumu bu şekilde aydınların, gazetecilerin, siyasetçilerin içeriden şartların el verdiği kadar dışarıdan daha açık ve net uyarmaları lazım. Ülkenin ciddi bir risk altında olduğunu ve diğer siyasi partileri de ikna etmeye çalışmak lazım. Elbette muhalefet sadece siyasi partilerle olmaz ama demokrasilerde siyasi partiler çok önemlidir.
Evet.
Siyasi partilerin de ikna edilmesi gerekir. Belki farklı oluşumların kurulması gerekir filan. Sosyal ve siyasi muhalefeti birleştirip aydınların da öncülüğüyle, gazetecilerin öncülüğüyle bu gidişatın iyi olmadığını, toplumun kendine gelmesi gerektiğini anlatmak lazım. Bunu hani Türk toplumu yapabilir mi? Yaptı. Ya ne zaman yaptı?
Ne zaman?
Milli mücadelede yaptı.
Hı.
Yani Anadolu işgale uğramışken, ordular tasfiye edilmişken, devlet diye bir şey kalmamışken küçük küçük ateşler yaktı ve buradan bir milli mücadele çıkardı ve Anadolu'yu tekrar kurtardı. Şimdi toplumun bu şekilde uyarılması lazım. Yani AKP'liler dahil. Yani ülke iyi bir yere gitmiyor diye. Belki AKP içinden bir kısım insaflı, vicdanlı insanların çıkması lazım. Ya ben hani bu noktada
İnanıyor musunuz? Çıkabileceğine inanıyor musunuz?
gün günden beter çıkacaktır, çıkabilir, çıkar. Ümitsiz olmaya gerek yok. Yani neler yaşadı bu ülke? Yeter ki Türkiye'nin aydınları namuslu olsunlar, halka güvensinler, dürüst olsunlar. Bu yaşadığımız problemde mahalleciliği bıraksınlar. Yani Türkiye'nin enerjisini bölen şey Erdoğan büyüktür Türkiye değil. AKP büyüktür Türkiye değil.
Evet.
Güçlüdür de değil. Yani Erdoğan dediğiniz adam işte %30'larda oy alıyor bugün.
Tam şu anda. Şu anda.
Yani devletin kurumlarını kontrol ediyor olabilir. Diğer %70 mahalleciliği bırakıp da hukuk, adalet, demokrasi, temel haklar ve Türkiye düzleminde birleşebilirse elbette ki olur. Bu konuda hiç ümitsiz değilim.
Evet.
Problem o zaten. Yani CHP'yi eleştirdiğimiz nokta o.
Evet.
CHP'nin hala mahalle siyaseti yapması.
Az önce Canan Kaftancıoğlu'nun örneğinde olduğu gibi. Hocam şimdi Erdoğan'ı konuşalım. Çünkü şu anda rejimin başında o var ve bir darbe ihtimali bile varsa Erdoğan'a karşı yapılacak demektir. Ya da Erdoğan rejimine karşı yapılacak demektir.
Bilemiyoruz. Yani işte Erdoğan tekrar 10 yılda tükendi.
Tabii.
15 Temmuz'un ona verdiği kredi bitti. O enerjiyi kullandı.
Hı hı.
Tekrar şu anda Erdoğan rejimi çok eleştiriliyor. Mesela bu sene 15 Temmuz çok sönük geçti. İnsanlar 15 Temmuz'la ilgili karanlık noktaların daha çok farkında. Ya Erdoğan kendisi de böyle bir şey planlayabilir. Bunu diktatörler yapar.
Evet.
Her zaman yapabilirler yani.
Evet, bu da mümkün.
Otoriter lider.
Bu da mümkün. Ama benim sormak istediğim başka bir şey vardı. Şimdi Erdoğan 2002'den beri, hadi 2003'ten beri Türkiye'nin başında. Özellikle de Cumhurbaşkanı olduğundan itibaren her şeyin tek hakimi noktasına geldi. Bütün güvenlik kurumlarını kendisine bağladı mesela. Bu tek adamla giden önemli aşamalardan bir tanesi. Kurumların verdiği kararlar eğer kendi görüşleri doğrultusundaysa oh ne ala, fakat değilse TÜKK oldu. Yani kurumları da zayıflattı, muhalefeti de zayıflattı vesaire. Şimdi yaptıklarından yola çıkarak hocam son 10 seneden bahsediyorum. Hadi 2003'ten beri olsun, yani 22 seneden beri hangi yaptığı fiiller, şu anda Cumhurbaşkanı sorgulanamaz ya, yaptığı icraatlardan dolayı hesaba çekilemez ya, tek bir şart var. Vatana ihanet meselesi. 2003'ten beri Erdoğan'ı düşünecek olursak ama özelde de Cumhurbaşkanlığına geldiği günden itibaren düşünecek olursak hangi fiilleri var vatana ihanet sayılabilecek?
Yani çok fazla var. Mesela ülkenin birliğini ve bütünlüğünü tamamen tahrip etmesi, toplumu bölmesi, hukuksuz işlemleri, sadece şu kararnameler bile KHK'larla yüz binlerce insanı attı. Dolayısıyla o atmalarla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin bürokratik yapısını, işte devletin kurumlarını bitirmiş, insanların hukukuna tecavüz tarafı ayrı.
Hı hı.
Yani onun dışında ayrıca devleti çökertti, işte TSK'yı çökertti mesela.
Ama bu şu ana kadar saydıklarınızın hepsi sizin yorumunuz.
İşte Anayasa Mahkemesi'ni dinlemem.
Yani bunlar vatana ihanet suçu olabilecek şeyler mi?
Yani şöyle onu açık bir ihanet dediğiniz şöyle, hani anayasadaki o ülkeye ihanetin dışında yargılanamaz, hesaba çekilemez denmesi, bunun bir delilini bulmanız da şu anda mümkün değil.
Hı hı. Çünkü kurumlara hakim değilsiniz.
Var mıdır? Yani her şeye, her yere hakim olduğu için mesela işte ABD ile bu şeyin de anlattığı gibi bütün o Erol mütercimlerin filan böyle bir anlaşması varsa veya daha sonra bu çerçevede yeni anlaşmalar yaptıysa, ülkenin ve milletin rağmına, milli çıkarların rağmına, mesela İsrail'e, mesela ABD'ye, mesela farklı ülkelere tavizler, ciddi milli menfaatlerle çelişen şeyler yaptıysa bunların hepsi vatana ihanete girebilir.
Hı hı. Mesela İran'la yaptığı işbirlik ya da Katar'a sağlamış olduğu avantajlar vesaireler, bunlar da ona girer mi, dahil olur mu?
Ya işte oradaki yaptığı şeylerin mahiyetini bilmek lazım. Şu an bunları ortaya çıkarmak mümkün değil ama işte bu siyasetçiler de biliyorsunuz parlamento tarafından önce siyaseten yargılanırlar. İşte o yüce divan dediğimiz şey, işte Anayasa Mahkemesi'nin dava açmasıyla. Öyle bir siyasi yargılamadan sonra bu deliller neler, onları görmek lazım.
Hı hı.
Şu anda bu tür delillere, yani biz Erdoğan'ın Türkiye'yi hangi noktalarda kimlere nasıl sattığını bilemiyoruz. Mesela şu özelleştirmeler, kamu dairelerini, kurumlarını yok parasına satması veya mesela şu 128 milyar dolar mesela hala çözüme kavuşmuş değil.
Hı hı.
O 128 milyar dolar nereye gitti?
Hı hı.
Veya bu korumalı kur devam ederken hazinenin içini iktidara yakın insanların, bunun içinde Erdoğan damatları falan da olduğu belirtiliyor. Boşalttılarsa mesela bunların hepsi vatana ihanete girer.
Mesela
Yetkilerini suistimale girer.
hatırlayacaksınız Erdoğan Bayraktar'dı değil mi? O işte ne yaptıysam Erdoğan'ın emriyle bilgisi dahilinde yaptım diyordu ya. Erdoğan Bayraktar'ın konuştuğu gibi yarın bir gün bu rejim çöktüğü andan itibaren yarın bir gün Erdoğan'ın yanında ve onun talimatıyla iş yapmış olanlar, onun vatana ihanetini ispat edebilecek olan malzemeleri ortaya koyarlarsa, açıklamalar, şahitlikler de bulunurlarsa Erdoğan'ın ve rejiminin yargılanması da o zaman söz konusu olur. Bu dediğinizden yola çıkarak.
Ya bunu tabii bir siyasi dokunulmazlık olsun diye yapılmış vatana ihanet meselesi ve o eski anayasada, yani Cumhurbaşkanı'nın yürütmedeki yetkileri sınırlıyken artık öyle değil. Erdoğan yürütmenin başı ve partili Cumhurbaşkanlığından sonra bence o sorumsuzluğu, o maddenin da vatana ihanet dışında yargılanamazın değişmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü tamamen yürütmeyi ona bağlanmış durumda.
Hı hı.
Yani yürütmenin tepesinde sorumluluğu olan bir siyasi lider. Elbette Cumhurbaşkanlığı da siyasi bir makamdır. Devletin birliğini, bütünlüğünü temsil eder ama eski anayasadaki gibi değil. Dolayısıyla hani o Cumhurbaşkanlığına sorumsuzluk yükleme tarafı tamamen değişmesi gereken bir şey, olmaması gereken bir şey.
Evet. Bunun değişmesi mümkün mü? Onu da bilemiyoruz tabii. Peki sizin görüşünüz ne? Türkiye'de bir darbe ortamı hani hazırlandı diyorsunuz ya, hazırlanıyor, benzer şartlar oluşturuldu diye. Darbe olur mu Türkiye'de?
Ya olmamasını temenni ederim ama Türkiye'de çok darbeler oldu. Yani işte 60 darbesi, 71 muhtırası, 80 ihtilali oldu. 28 Şubat postmodern darbe dediğimiz iktidarı değiştiren askerlerin darbesi oldu. Ama öte yandan Erdoğan bütün bunları bildiği için ordunun genetiğini de bozdu. Yani orduda ben şu anda Mevcut iktidara, Erdoğan'a darbe yapabilecek bir zihniyetin, bir disiplinin, bir iradenin olduğu kanaatinde değilim.
Hı hı.
Bunu da zaten tamamen kasti olarak, yani bu da mesela vatana ihanete girebilir. Kendi siyasi iktidarını savunmak için ülkenin savunma sistemini çökertti bir yönüyle. Orduyu çökertti. Yani bugün İsrail'e meydan okuyorlar, şuna buna meydan okuyorlar ama TSK belki 100 yılın en zayıf dönemini yaşıyor.
Hı hı.
En disiplinsiz, perişan dönemini yaşıyor. Yani bir savaşa girse neyle karşılaşacağı belli değil. Tecrübesi yok edilmiş, beyni yok edilmiş filan. Bunu niye yok etti Erdoğan? Bana karşı oradan bir tehdit gelmesin diye. Yani dizayn etti.
Evet.
15 Temmuz'da bunun zaten en temel sebeplerinden birisi de oydu. Yani bir hem rejimi değiştirdi hem de o diri bir TSK'dan bir irade ortaya koyabilecek TSK'dan kendince kurtulmuş, halayıklardan, niteliksiz insanlardan oluşan bir ordu oluşturmuş oldu.
Evet. Bu arada
%90'a varan oranda zannederim %80-90'a varan oranda kurmay kadrolarının komuta kademesini tasfiye etti adam.
evet, çok büyük bir oran. Çok büyük bir oran. Hocam bu arada hani siz az önce dediniz ya devletin güçleri, silahlı kuvvetleri zayıflatıldı. Bu da sebeplerden birisi olabilir diyorsunuz. Darbeye gidecek olan yollardan biri. Başka söylentiler de var. Mesela bunu daha önce kim dile getirmişti? Meral Akşener dile getirmişti. Ve demişti ki AKP'nin Sadat'la beraber kurduğu silahlı güçleri var, milisleri var. Bunların da yerleri var. Onları da biliyoruz demişti. Mesela Bolu'dan bahsetmişlerdi, Tokat ya da Amasya civarından bahsettiler, Konya'da bahsettiler.
3-4 şehirde vardı.
Evet, şimdi böyle 8-10 bin kişilik silahlı bir birlikten bahsediliyor. Özel bir birlikten bahsediliyor. Ve birileri şayet bir organizasyon yapacak ve Ankara'da işte Kaçak Saray'a Erdoğan'ın oturmuş olduğu 1100 küsur odalı saraya yürüyecek olurlarsa doğrudan doğruya bu birlikler müdahale edecek deniliyor. Bu da vatana ihanet sayılabilecek olan unsurlardan biri olmaz mı?
Yani yasalar, anayasa ve yasalar dışında silahlı güç oluşturmak. Elbette bu çetecilik.
Evet.
Daha da ötesi uluslararası hukuk açısından da hem Türkiye'nin hem hükümetin başına artacak. Yani hatırlayın o MİT tırları yakalandığı yıllarda da uluslararası basında da çok çıktı. Irak'taki, Suriye'deki IŞİD militanlarının eğitildiği, beslendiği, yaralıların getirilip tedavi edildiği, ailelerine evlerin kiralandığı bir dönem yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
Yani uluslararası alanda bu terör örgütlerini destekleyen bir hükümetti Erdoğan iktidarı.
Evet.
Hakan Fidan'la birlikte bu dönemde Bunları yaptılar. Bunlar hem vatana ihanete girebilir hem her zaman Türkiye'nin karşısına çıkacak, maliyet ödetecek uluslararası suçlar bunlar.
Mesela benim siz bunu söyleyince aklıma gelen diğer bir madde vardı. Bunlar hatırlayacaksınız Nijer'e Türk Hava Yolları'yla, Türk Hava Yolları'nın uçaklarıyla silah dağıtmışlar, silah götürmüşlerdi. Ve bunlar yasa dışı şekilde olmuştu. Bunlar da ses dinlemelerine, telefon dinlemelerine takılmıştı. Tapelerden ortaya çıkan hususlardan bir tanesi. Şimdi
Veya işte 2015 yılındaki 7 Haziran'dan işte Ekim ayına kadar olan o 6 ay.
hı.
O 6 ayın incelenmesi lazım. Ülkeyi kan gölüne çevirdiler. Niçin? Siyasi ikbal için.
Evet.
Bunun arkasındaki eller ortaya çıkarıldığında bu da bir vatana ihanettir.
Ondan sonra yani seçim oldu ya Ekim ayında, Kasım ayında. Kasım'dan sonra birden hiçbir eylem olmaz hale geldi.
Bitti, kesildi.
Yani şartlar olgunlaştırıldı demişti ya Kenan Evren az önce hatırlattığınız gibi. Bu önemli bir detaydı.